Havasına, suyuna, kaloriferine, sıcağına, müştemilatım. Hastayım ulan sana. Sıcacık yuvamıza döndük vallahi mis gibi. Kardeşim yalnız var ya Ünsal şimdi tabloyu kim getirdi diye düşünmekten taklalar atıp kafayı yiyordur ha.
Şevket, bak oğlum. Biraz daha susmazla konuşmaya devam edersen buradan taklalar atıp kafayı gömeceğim sana ha. Oğlum çalışmam lazım diyorum lan. Anlamıyor musun sen beni? Bu haftaki vaaza çalışmam lazım daha benim. Cemaat benim vaazlarıma bayılıyor. Susmuyorsun ya.
Ya sıcağı bulunca çenem düştü kardeşim, kusura bakma.
Hı. Ha, güzel laf.
Oku da duyalım, güzel laf diyorsun da biz de duyalım.
Tamam lan, tamam. Bak bu güzel mesela. Kusur bulmak için bakma birine. Bulmak için bakarsan bulursun. Kusur örtmeyi marifet edin. İşte o zaman kusursuz olursun.
Kardeşim bunu şimdi bir kere de okuyunca anlamaz adam ya. Kim söylemiş bunu kardeşim ya?
Mevlana.
Mevlana. O kim?
Ya Şevket amma cahilsin ya. Mevlana'yı bilmiyor musun lan?
Kardeşim kusura bakma bilmiyorum da şimdi okuduğun lafı kendin çürüttün. Hani insanları kusurunu örtmek falan filan bilmem ne demiş güzel abimiz. Neydi adı?
Üf, tamam tamam Mevlana sus. Haklısın tamam.
Ha, öğret de şey yapalım biz de öğrenelim kardeşim.
Kardeşim Mevlana ünlü bir İslam düşünürü, tamam mı? Tasavvuf konusunda da bayağı yani tavan yapmış bir insan.
Tasarrufta. Çok tutumlu bir abimiz yani.
Tasarruf değil, manyak. Tasavvuf, tasavvuf.
Tasavvuf. O ne birader?
Şevket ama sen şimdi hicabiyi geçtin ya. Boyuna soru, boyuna soru olmaz ki.
Kardeşim ayıp ediyorsun bak şimdi. Bilmemek ayıp değil, öğrenmemek ayıp. Soracağız ki öğrenelim yani biz de bunları.
O zaman Şevket Bey bir zahmet kaldırıp camiye kadar geleceksiniz yani. Ben vaaz veriyorum değil mi her hafta? Dinleyeceksin, öğreneceksin ya. Ben şimdi tekrar sana burada mevzuyu mu anlatayım?
Vay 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 hocamıza bak havalandılar. Bize de vaaz yani öyle mi?
Tamam Şevket tamam sus. Allah aşkına sus ya. Benim bir ton işim var abi. Daha yemek duası, cuma hutbesi duası falan öğreneceğim. Benim işim çok zor ya.
Kardeşim yalnız var ya <laughs> sen böyle gidersen bu memleketin en popüler hocası olacaksın ha. Senin yüzünden Diyanet müfredat değiştirecek iyi mi? <laughs>
Kes lan kes. Kes.
Sustum kardeşim tamam sen rahat rahat çalış. Allah zihin açıklığı versin kardeşim.
Amin birader. Sana da Allah en kısa zamanda zihin versin kardeşim. Kim geldi lan?
Kesin Ünsal geldi bak.
Sus lan sus. Açma hemen şu ağzını.
Kim o desene bir.
Kim o?
Benim Zehra.
Ah, Zehra'ymış.
Hadi hadi. Hadi aşık.
Buyurun Zehra Hanım.
Merhaba hocam, rahatsız etmiyorum değil mi?
Yok, estağfurullah.
Hocam namaz mı kılıyordunuz? Onu böldüm değil mi?
Hayır Zehra Hanım, ben namazı genelde camide cemaatle beraber kıldığım için yani bir şeyi bölmediniz.
Pardon, düşünemedim.
Estağfurullah.
O zaman dua ediyordunuz, ben onu böldüm.
Hayır Zehra Hanım, maalesef dua da okumuyordum.
Kur'an okuyordunuz değil mi? Hocam bir şey soracağım. Biri Kur'an okurken onu bölersek çok günaha girer miyiz?
Yani eğer bilmeden böldüysek bir günah işlemiş sayılmayız tabii ki.
Bilerek yapmadım ben.
Ben de zaten Kur'an okumuyordum Zehra Hanım. Buyurun.
Ne yapıyordunuz?
Ben bu hafta camide vereceğim vaaz üzerine çalışıyordum. Cemaat vaazlarıma bayılıyor da.
Hocam yapmayın ya.
Ne oldu?
Peki biri vaaza hazırlanırken onu bölmek günah mıdır?
Bakın Zehra Hanım, günah değildir. O yüzden sıkıntı yapmanıza gerek yok. Şu an bir günah işlemediniz. Yani beni de vaaz hazırlığı yaparken bölmediniz. Öyle düşünün yani.
Ay oh çok şükür.
Siz ne için geldiniz Zehra Hanım? Buyurun sizi dinliyorum.
Hocam, annemin tablosu bulundu.
Ha, çok sevindim gerçekten.
Ona haber vermeye gelmiştim.
Vallahi iyi olmuş, sevindim ben de.
Eniştem hırsızı yakalamış, tabloyu almış. Onu eve gönderdi. Nasıl mutlu oldum anlatamam.
Belli zaten Zehra Hanım. Gözlerinizin içi parlıyor gerçekten de.
Biliyorsunuz, o tablo benim için çok değerli. Annemin ruhunun bir parçası gibi. Tabloya her baktığımda sanki annem yanımdaymış gibi hissediyorum.
Evet.
Hocam peki bir şey soracağım.
Buyurun.
Sevdiklerimizin ruhu ara sıra yanımıza geliyor mu? Yani öteki dünyadan bu dünyaya geçiş var mı?
Keşke olsa değil mi Zehra Hanım? Ama maalesef işte. Gidildi mi geri dönüşü yok. Malumunuz. Ama önünde sonunda bizler oraya gideceğiz değil mi?
Nereye gideceğiz?
Annelerimizin yanına yani. Ne demişler? Her canlı bir gün ölümü tadacaktır yani.
Ya
Biz de zamanı gelince öleceğiz. Neyse, böyle ölümden falan bahsederek de hani tabloyu da bulmuşsunuz, keyfinizi kaçırmayalım ha.
annem tabii artık gelemeyecek olsa da o tabloya her baktığımda yanımdaymış gibi hissedeceğim zaten. Bu da bana yeter.
Bir de şöyle düşünün Zehra Hanım. Ne mutlu size ki anneniz giderken kendisini hatırlayacak şekilde size bir tablo bırakıp gitmiş. Ona sahip olamayanlar da var.
Teşekkür ederim.
Şevket, bizi mi dinliyorsun abi?
Kardeşim bu Zehra var ya, şu tabloyu senin alıp getirdiğini bilse oracıkta sana aşık olur. A buraya söylüyorum bak.
Yürü git Şevket işine. Aşık olurmuş. Ne alakası var lan?
Gel deneyelim. Bizzat kendimi ateşe atıp ben gidip söyleyeceğim kardeşim. Tabloyu getirdi koydu oraya diyeceğim. Bak aşık oluyor mu olmuyor mu?
Sakın Şevket, tamam mı? Sakın böyle bir şey yapma. Harbiden papaz oluruz yani. Hadi abi otur. Benim çalışmam lazım. Beni meşgul etme ya.
Arkadaş sen ne var ya mevzu Zehra olunca hemen cinleniyorsun.